Gerege deng gleng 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 Green'in oyuncaklarım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber üstün misalleri okuyacağız. Ay misaller. Hem üstün misalleri okuyacağız, üstünü. Ama geçmeden önce üstün misaller anlamsızdır. Kur'an anlamlıdır. Kur'an'ın bir anlamı vardır. Ama misallerin üstün misaller, şedde misalleri, cezim misalleri, ötüre misalleri, bir de bilmiyorum, diğer fazlasını unuttum galiba. Şimdi onların anlamı yoktur. Ama Kur'an'da anlamı vardır. Hadi üstünlere başlayalım. Bir.
E, B, T, S, C, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, S, D, B, Z, R, G, F, G, K, L, M, N, V, H, Y.
Şimdi misaller.
Derake, Nesara, Verace, Haşea, Verade, Vezene, Zarabe, Vezera, Setera, Razega, Zehebe, Vecebe, VCD, VLD, CLD, KZB, CZB, Cezera, ST, ST, TRK, NZL, Kesera, KSB, KTB, CLB, VSB, Razega, Sadega, Feraga, Sadera, Gadera.
Evet. <clears throat> Şimdi açıklamamızı okuduk ya. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de şimdi isterseniz cezimleri de okuyalım ama cezimleri belki 2 gün sonra veya 3 ay sonra geçebiliriz. Belki de ocağın birinde geçebiliriz. Ocağın birinde demiştim ya, iki kat soru ve cevaplarını geçecektik. İki kat soru ve cevaplarını geçelim. Bir de cezimleri falan geçebiliriz. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz. Gerege deng gleng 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 Green'in yapan Tayyip Aydın. Yönetmen Derda.